Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, dün okumuş olduğumuz konunun bugün ikinci bölümünü okuyoruz. Yine birinci hadis-i şerif Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Allah'a şirk koşmayan her kul bağışlanır. Yalnız din kardeşiyle aralarında düşmanlık bulunan kişi bağışlanmaz. Meleklere şu iki kişi birbiriyle barışıncaya kadar bekletin buyurulur. Diğer hadis-i şerif ashab-ı kiramdan Ebu Derda radıyallahu anh'tan gelmiştir ki size sadakadan ve oruçtan daha hayırlı bir işi haber vereyim mi? Bu birbirine küs düşen iki kişiyi barıştırmaktır. Birbirine kin beslemek ise bütün hayırları ve iyilikleri mahveden bir iştir. Bu husustaki son hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Şu üç günah kimde bulunmazsa Allahu Teala dilediği takdirde onun diğer günahlarını da bağışlar. Birincisi Allah'a şirk koşmadan ölen kimse. İkincisi büyülerin ardından gitmeyen ve büyücülere inanmayan kimse. Üç, din kardeşine kin tutmayan kimse. Bütün bu okuduğumuz hadis-i şeriflerin izahatı Allahu Teala hem Ali İmran hem En'am suresinde buyurduğu gibi kalplerimizi kaynaştırdığını, bizi birbirimize ısındırdığını ve bizi kardeş yaptığını haber veriyor. Hiç kardeş birbirine kin tutar mı? Haset eder mi? Birbirinin dedikodusunu yapar mı? Kardeşine küsen ve ona kalbini kapatan kimse ancak onunla barışmak suretiyle affedileceğini umabilir. Müslüman göründüğü gibi olur. Şahsiyetine göz getirmez, söz getirmez. Birine öyle, birine böyle gözükmez. Herkesi memnun edecek şekilde davranmaz. İki yüzlü olmak, münafıklık olmak demektir. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, cehennemde bu şekilde olanlarda ateşten iki dil olacağını haber vermiştir. İşin aslını bilmeden insanları zan ve tahminle dayanarak suçlamak en büyük günahlardan biridir. Suizan denilen bu hastalığa kapılan birisi ahlaklı bir insanı yanlış yorumlarıyla ahlaksız diye gösterebilir. Asıl ahlaksızlık tahmin yürütmek ve suçlamaktır. Bütün bu hadislerden öğrendiklerimiz bir, biz Müslümanız ve birbirimize kardeşiz. Kardeşler birbirine kin tutmazlar, haset etmezler. Çünkü kin tutmak bütün iyilikleri yok eden fena bir felakettir. İkincisi, Müslümanlar birbirine karşı böbürlenmezler. Birbirinden yüz çevirmezler. Üçüncüsü, Müslüman Müslümana düşman olmaz. Çünkü Müslümana düşman olmak Allahu Teala'nın affetmeyeceği günahlardan bir tanesidir.
4. İnsanların en kötüsü iki yüzlü olanlardır. Onları Allah da sevmez, kul da. Beşincisi zan, yani işin doğrusunu bilmeden birini asılsız yere suçlamak Allah katında en çirkin davranışlardan bir tanesidir. Altıncısı, iki dargın Müslümanı barıştırmak nafile ibadetlerden daha da sevaptır. Yedincisi, Allah Teala'nın affetmediği günahlardan biri de büyücülük yapmak ve büyülere inanmaktır. Son olarak öğrendiklerimiz bu hadis-i şeriflerden dinimizin yasakladığı çirkin davranışlardan biri de alıcı olmadığı halde pazarda müşteri kızıştırmak için fiyat artırmak ve bine bin katarak malını övmektir. Allah'a emanet olun.